altmış dakika kaldığı yerden devam ederken kripto piyasalarını konuşacağız bu bölümde. Bahçeşehir Üniversitesi BlockchainIST Merkezi Direktörü Doktor Bora Erdamar bizimle birlikte. Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ece Hanım. İyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ederim. Şimdi tabii ki e, herkes merak ediyor Bitcoin'deki ve kripto piyasalarındaki bu çalkantıyı, düşüşü. Şimdi haftalık düşüşe baktığımızda yüzde ona sanıyorum ki yaklaştı. E, seviyesinden, zirve seviyesinden yüzde otuz kadar neredeyse aşağıda. Dolayısıyla bunun sebepleri nelerdir? Biraz önce konuştuğumuzda dediniz üç ana sebebi var. Ee, bir kere de yayında soracağım size, nelerdir bu üç sebep?
Tabii. Öncelikle Bitcoin ve kripto varlık piyasaları ile ilgili evet çok volatil ve riskli piyasalar olmakla beraber takip edebileceğimiz veri de çok zengin. Ve bu zengin verilerin içerisinde de biz şu anda piyasada ne olduğunu anlamak için analiz yöntemlerine başvururken sadece teknik analize değil, on-chain analizlerine de başvurabiliyoruz. Ve on-chain analizlerine baktığımızda bize önemli bir takım göstergeler şunu gösteriyor ki sonuçta Bitcoin'de ciddi yüksek fiyat artışlarından sonrasında biz balina dediğimiz büyük Bitcoin sahiplerinin kar realizasyonuna sistematik bir şekilde yaklaşık kırk iki gündür gittiğini görüyoruz. Bu kırk iki gün meselesi önemli çünkü zaten piyasanın artık kar realizasyonuna başladığı zamanlarda bir şekilde tetikleyici faktörler bu kar realizasyonlarının bir anda daha da derinleşmesine yol açabiliyor. Burada da önemli tarih on Ekim'dir. on Ekim'de Trump'ın Çin tarifeleriyle ilgili yapmış olduğu açıklama sonrasında halihazırda zaten balinalar acaba kar realizasyonu yapma dönemi gelmiş midir şeklinde bir bekleyiş içerisindeyken bunun çok hız kazandığını görüyoruz. Öyle ki yani diğer döngülerle karşılaştırdığımızda yaklaşık bir nokta bir trilyon dolarlık bütün kripto varlık piyasalarında bir erime söz konusudur. Piyasa değeri üstünden dört nokta üç trilyon dolardan bir erime söz konusudur. Bunu bir takım açılardan sağlıklı görmek de mümkün. Sonuçta piyasa döngüleri her riskli varlık sınıfında olduğu gibi kriptoda da söz konusu. Burada tabii yani birinci sebep evet bu balina satışlarının kâr realizasyonu olmakla beraber makroekonomik belirsizlikler bunu tetiklemiştir. Aynı şekilde tabii diğer önemli konulardan bir tanesi Fed'in beklentilerindeki farklılık. Burada piyasa zaten iki tane faiz indirimi olacağını fiyatlamış vaziyetteydi. Seviyeler de buna göre yükselmişti. Sonra Aralık ayında artık bunun devamının gelmeyebileceğine yönelik açıklamalar sonrası da tamam dendi, o zaman belli ki görebileceğimiz yüksek seviyeleri gördük. Ee, şöyle bir tek pek çok yatırımcı biraz farklı bir pozisyonda yakalanmış oldu. Genelde biz Ekim ve Kasım aylarının tarihsel olarak Bitcoin açısından iyi geçtiğini biliriz.
İyi geçtiğini, evet.
Burada bir önemli ayrışma var. Bu ayrışmayı iyi okumak lazım. Çünkü bu ayrışma sadece bu aylar özünde değil, yapısal bir takım artık farklılıklar var kripto piyasaları üstünde. Bu da bizi zaten üçüncü temel etkene getiriyor, E T F'ler.
E T F'lerde biz e, ciddi çıkışlar görüyoruz. Son üç haftadır e, özellikle artan şekilde ama baktığımızda, Ether'e baktığımızda yaklaşık son dört hafta, dört buçuk haftalık bir süreçte biz e, kurumların e, bir şekilde artık o alım döneminden çıkış dönemine geçtiğini görüyoruz. Bunlar zaten biraz birbirini tetikleyen bir döngü haline.
O aynı nedenlerden dolayı muhtemelen değil mi E T F'lerdeki çıkışta?
Evet, evet. E, ama e, şimdi özellikle bireysel yatırımcıların da mesela acaba bu düşüşler alım fırsatı mı, işte dollar cost averaging dediğimiz stratejileri e, bir şekilde gerçekleştirmek için e, doğru zaman mı gibi analizlerinde E T F'ler bu veriyi desteklemiyor. Yani E T F'lere baktığımızda henüz biz günlük bazda daha girişler görmeden yatırımcıların buraları bir alım fırsatı demek ki diye e, rahat bir şekilde gerçekleştirmesi, rahat bir şekilde alımlara başlamasını çok mümkün göremiyoruz. Buranın dolayısıyla yakın takip edilmesi gerekiyor. Ha şu var, bir yandan da şirket alımlarının özellikle ekosistem için çok bilinen Strategy ve Bitmine gibi şirketlerin hem Bitcoin hem Ether alımlarına fiyatlar düştükçe çok daha hatta agresif bir şekilde devam ettiğini görüyoruz. Bunlar sentiment dediğimiz piyasadaki bir şekilde paniğin derinleşmesini engelleyen bir gösterge bizim için. Bunlar önemli. Dolayısıyla başta sorduğunuzu çok madde madde kısaca özetleyecek olursak, kar realizasyonunun özellikle balinalar dediğimiz yüksek Bitcoin sahipleri tarafından gerçekleştirilmiş olması, oradaki satışların bir anda hız kazanmış olması geçtiğimiz üç hafta içerisinde, sonrasında makroekonomik belirsizlikler, burada tabii hükümetin kapalı kalmasının getirdiği de bu tarz kırılgan piyasaların en çok ihtiyaç olduğu, en çok ihtiyaç duyduğu veri şeffaflığını ortadan kaldırdı. Verileri göremediğimiz için de o zaman belirli ki belli ki bir belirsizlik var ve belirsizlik iş, zaten risk iştahının yani en önemli bir şekilde düşmanıdır. Dolayısıyla risk iştahının son derece azaldığı, madem böyle bir belirsizlik var, o zaman burada da yüksek seyreden fiyatlarla birlikte kar realizasyonu yapma zamanı gelmiştir algısı oluştu. Baskın sentiment bu. Şimdi buradan sonra bir yanda da tabii teknik analizin klasik yöntemlerine baktığımızda orada da pek destekleyici bir durum yok. Burada özellikle elli haftalık ortalamanın, iki yüz haftalık ortalamanın aşağıda kırmış olması, burada teknik seviyelerde çok bilinen ve beklenen kritik seviyelerin de aşağı gelmiş olması, hani belli ki bir süre daha biz artık burada bir ciddi yükseliş göremeyebiliriz algısını oluşturdu. Bununla beraber gelen diğer soru da e, muhtemelen siz de zaten şimdi bahsedeceksiniz. Acaba ayı sezonuna girildi mi diye de bir e, hemen burada madem düşüş var, o zaman demek ki artık kalıcı olarak e, burası böyle devam edecek gibi bir e, endişe de var. E, Buna böyle hemen yakinen e, ve çok keskin cevap vermenin sağlıklı olmadığını düşünüyorum. Mutlaka verilerin takip edilmesi lazım.
Tamam, şu ayı sezonu meselesine geleceğim ama ondan önce şunu sormak istiyorum. Yani belirsizlik, risk iştahı konusunu konuştuk ya. Orada bir dönem mesela aslında altınla korelasyonunun nasıl olduğu konusunda, orada acaba güvenli liman olarak bakılıyor mu noktasında da değerlendirmeler oluyordu. Artık o taraf rafa mı kalktı, öyle mi anlayalım?
Altın piyasaları kendi içerisinde de bir tık manipülatif hale geldi açıkçası şu son dönemde. Dolayısıyla Bitcoin özelinde evet klasik korelasyonlar altınla daha farklı şekilde, Nasdaq'la farklı şekilde ama şu aralar biz korku endeksi dediğimiz S and P beş yüzün V I X'le çok ciddi bir şekilde e, korelasyon arttığını görüyoruz. Yani orada korku endeksindeki ufak yükselişlerin bile hemen kripto piyasalarında bir şekilde düşüşle karşılandığını, V I X'teki rahatlamanın bir şekilde Bitcoin fiyatlarına da bir nebze olsun soluklanma getirdiğini, düşüşlerin durduğunu görüyoruz. Yatırımcıların yine takip edebileceği önemli bir veri olduğunu düşünüyorum V I X endeksinin ve buradaki korelasyonun. Altında yine bu makroekonomik gelişmeler sebebiyle o korelasyonda bir takım bir farklı kırılmalar var. Nasdaq'taki tabii ki özellikle yapay zeka hisseleriyle de ilgili bir balon mu oluşuyor endişesi de aslında bir baskı yaratıyor. Burada da zaman zaman ayrışmalar görmek mümkün. Bugünkü piyasalara baktığımızda Nasdaq mesela günlük trendde pozitif ayrıştığı halde biz kripto piyasalarında hemen bunun yansıması olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla bir diğer vaktiniz varsa önemli konu da opsiyon piyasaları. Geçtiğimiz döngülerden çok daha farklı şekilde kurumların E T F'ler üzerinden değil sadece opsiyon piyasaları üstünden de markete karşı farklı hedge mekanizmaları geliştirmesinin Bitcoin'de bize önemli referans noktalarını gösterdiğini görüyoruz.
Evet.
Alt seviyelerde seksen üç bin dolar seviyesi kritiktir diyebiliriz mesela.
seksen üç bin dolar seviyesi kırılırsa daha aşağıya derinleşme ihtimali var diyorsunuz o zaman.
seksen üç bin dolar seviyesine yaklaşma bile biraz daha paniği arttıracaktır.
Sıkıntılı.
Yukarıda da doksan altı bin dolar seviyesinin geçilmesi en azından son yüz elli beş günlük Bitcoin'in maliyet seviyesidir. doksan altı bin dolar seviyesinin altında seyrettiği gün boyunca pek çok yaklaşık yüzde doksanının son yüz elli beş günlük alımların maliyetinin aşağısında seyrettiği açısından bir baskı yaratır. Üstüne çıkması bir tık rahatlama getirir ama daha pozitif konuşabilmemiz için yüz iki bin dolar seviyesinin geçilmesi gerekir tekrar.
Peki o zaman ayı sezonuna giriyor muyuz konusu, oradaki soru işaretlerini bir kez daha yönelteyim. Çünkü yatırımcısı tedirgin ve dört senede bir de hakikaten eğer ki bir boğa sezonu, ayı sezonu oluyorsa bu sefer altcoin'lerde boğa sezonu görmeden mi ayı sezonuna girmiş olacağız biz?
Çok yerinde bir soru. Evet, altcoin'ler bu defa beklendiği döngüde devam etmediler. Bu arada Bitcoin düşmesine rağmen dominans da düşüyor mesela. Dolayısıyla burada altcoin'ler için ne yazık ki çok kısa vadede çok pozitif bir tablodan henüz bahsedemiyoruz. Ayı sezonu meselesine gelince evet dört yıllık döngüler çok vurgulanıyor tekrar. iki bin on yedi sonu, iki bin yirmi bir sonu, şimdi de iki bin yirmi beş sonu ayı sezonuna acaba giriyor muyuz diye. Bunu söylemek için erken, az önce bahsettiğimiz rakamların piyasadaki bu önemli dinamiklerin e, takip edilmesi e, lazım. E, bununla beraber e, yani şu anda geçmişten çok farklı olarak sadece E T F girişleri üstünden değil, emeklilik fonları üstünden, farklı varlık fonları üstünden e, burada ciddi bir likiditenin e, hazırda beklediğini, e, bunun bir kısmının zaten şu zamana kadar alımlar yaptığını belirtmemizde fayda var.
Dolayısıyla sadece fiyat düşüşü değil bizim ayı piyasasına girdiğimizde söyleyecek, belirtecek konu. Burada volatilitenin düşmesi, hacmin çok ciddi düşmesi lazım. Şu anda öyle günlerde değiliz. Volatilite hala devam ediyor. Dolayısıyla yatırımcıların ya beklemeleri ya da yakinen bu verileri takip etmesinde fayda var.
Peki Doktor Bora Erdamar, çok çok teşekkür ediyorum katkılarınız için.
Ben çok teşekkür ederim.